Harabeleri 2, buluşma harabeleri 1.
Vallahi burada deli rolü verdiler bana. Daha önce bir kötü bir mafya babasıydı. Sonra deli rolü çıktı. Yok bunu sen oynar mısın dedi. Peki oynayalım, siz ne derseniz o olur dedik. Deli karakteri çift karakterli bir rolmüş. Gündüzleri deli, gece grand tuvalet giyiniyor. Aslında entelektüel. Onların iyi bir tanıtımı olacak. Ve buradaki insanlar çok güzel insanlar. Gerçekten güzel. Yürekleri güzel, kendileri güzel. Biz hepimiz kardeş gibi. Zaten kardeşiz bütün Türkiye'de. Allah bizleri güzel günlerde, iyi günlerde hep beraber eylesin, hep beraber olalım. Diyarbakır'a gelince Diyarbakır harika bir yer. Gerçekten ben şaşırdım yapı olarak, planlama olarak. Yani Türkiye'de ilk 3 şehirden biri gibi kesin olur. O kadar güzel ki caddeler geniş. Tek eksikliği yeşillik. Ve buradaki insanların çoğu saf, yani saf derken öyle saf değil, temiz, misafirperver.
Muhteşem bir havalimanı yapılmış. Şehir çok güzel. Zaten şehrin güzelliği düz oluşundan da kaynaklanıyor. Dümdüz bir şehir. Ben İstanbulluyum. Yokuşlar biliyorsunuz Yeditepe'dir İstanbul. Yokuşlar şunlar bunlar hepsi bunlar yok. Yani gelişime açık bir şekilde gidiyor. Ben beğendim. Bilmiyorum. Yani sanat adına da beğendim. Yapı adına da, imar adına da, yeşillik adına da. Gerçi çok az bir yeşillik var Diyarbakır'da ama çoğaltılmasından yanayım. Diyarbakır'a da gelsinler tabii. Biz mesela Bismillah biz başladık burada. Niye Diyarbakır'da olmasın? Olsun. Ne yapmak lazım? Diyarbakır'ı anlatan bir hikayenin Diyarbakır'da çekilmesi gerekir. Eğer hikaye Mardin yöresi bir hikayeyse Mardin'de, Antep'se Antep'te, Adıyaman'sa Adıyaman'da çekilsin. Doğu'da zaten her şey çok güzel. Yani yeşil var, güneş var. Mesela şimdi bakın ben bir haber aldım. İstanbul'da neredeyse kar yağacak. Burada 23-24 derece sıcaktan cebelleşiyoruz yani. Bu kabadayılarıyla ünlü, işte kimseye yan bakıtmayan bir mekan, bir yer burası. Buradaki hayatın bir kançepek olan ben Deniz, kendi adımla oynuyorum zaten İskender diye. Yılların kabadayısı vazgeçmiş, bu işleri bırakmış. Ben bıktım artık demiş, ne yaparlarsa yapsınlar deyip küçük bir ciğerci dükkanı açıp orada hayatını idame ettiriyormuş, yani ciğer satıyor.
Li Diyarbakır Amedê wêneyekî diziyekî tê kişandin. Navê wêneyê, navê diziyê Xançepek e. Çima Xançepek? Xançepek rastiya Amedê ye, rastiya Diyarbakirê ye. Bi xortaniya xwe, bi hezkirina xwe, bi delaliya xwe, bi her tiştê xwe Xançepek ciyekî dîrokî ye, ciyekî gelekî xweş e, însanê wî pir merd in û pir baş in însanê wan. İskender Bağcılar hat, İzzet Çivril hat, Ayhan Taş. Wana tev şanoger in, şanoger mezin bûne, di gelek fîlma da, gelek diziya da, gelek kanala da cî sendine. İzzet Xoca jî ji İzmirê hatiye, ew jî mamoste ye, mamoste hunermend e. İskender Xoca ew jî mamoste ye, hunerî baş dizane. Û em li vira dixwazin li Amedê, li Diyarbakirê tiştekî cuda bikin, tiştekî xweş bikin.
Diyarbakır güzel yani. Her yer doğal plato. İstanbul'da böyle bir platoyu bulamayız. Ve Diyarbakır aç böyle şeylere. Son kaç, 12 mi 13 yıl önce en son herhalde bir profesyonel dizi çekilmiş. Biz de geldik. Hep birlikte burada mükemmel bir iş çıkaracağız.
Diyarbakır'a münhasır bir iş, adından da kaynaklandığı gibi. Bu arkadaşlar da bu Kançepek dizisinin burada çekilmesini Diyarbakırlılara atıf ederek yardımlarını bekliyorlar. Ve gerçi Diyarbakır'daki idari makamlar biraz yardım etmişler ama ne bileyim hani biraz daha böyle bir destek çıksalardı belki daha güzel işler çıkacaktı. Sağ olsunlar kaymakamlık, valilik, emniyet bize yardımlarını esirgemiyor. Ama bundan sonra bu kadar yardımla çekilmiş bu dizinin izlenmesi sırasında eğer görürlerse sanıyorum biraz daha fazla yardımlarını çıkartırlar yukarıya doğru gibime geliyor, bilmiyorum.